Merhabalar, bu pufumuzu hatırlıyorsunuz. Mermer sehpayı puf yapıyorduk. E, kardelen rengine boyamıştık. Ben üç kat boyadım. İlk katının videosunu çekmiştim ve paylaşmıştım. Şimdi e, üzerine yağlı boya su fıtı tekniği denen ama genelde deko, e, hobiciler arasında ahşap e, üzerine yağlı boya eskitme olarak tanımlanan tekniği uyguluyorum. Keten yağım var. Keten yağımla e, yağlı boyamı incelttim. Normalde ben genelde sür, sürerim, süngerle sürerim. Şöyle bir süngerle. Burada bir sürü süngerim vardı. Şöyle bir süngerle silerim. Ama bu e, dokulu bir yüzey olduğu için ve tüm alanlara yağlı boyanın girmesini istediğim için fırçayla sürmeyi tercih ediyorum. Daha düz satıh olsaydı sürsil yapacaktım. Ama süngerle silmek beni çok yoruldu. Bakın zaten fırçayla olmasına rağmen girintili çıkıntılı yüzeylerin her yerini yağlı boyaya doyurmak bile sorun oluyor. Özellikle şu iç bölgelerin daha koyu renk olmasını istiyorum. Ardından penye bir bezle siliyorum. Burada silme oranı tamamen sizin en üstte görmek istediğiniz renkle ilintili. Ayrıca çok koyu olduğunu düşündüğünüzde yağlı boyayı keten yağı ile karıştırdığım için temiz bir beze sadece keten yağı dökerek çok daha fazla silme işlemi yapabilirsiniz. Fil dişi görüntüsü verir. Çok da güzel ve böyle kibar bir uygulamadır. Görüyorsunuz çukur yerlerde. Bunu e, yağlı boyanın alternatifi antiquin eskitme kremine yapabilirsiniz ama yağlı boyadaki güzelliği e, hiçbiri maalesef ki vermez.
Yağlı boyayı keten yağının alternatifi olarak da terebentin ile de inceltebilirsiniz. Kokusuz terebentini kullanırsanız o, onun koku olayından rahatsız olmazsınız. Keten yağı da biraz böyle balıkımsı kokar. Hatta biz bir proje yapıyorduk. Böyle gece üç dört gibi işimiz bitiyordu. Her akşam bizi almaya gelen arkadaş dedi ki ya siz proje mi yapıyorsunuz, mangal mı yapıyorsunuz anlamadım. Her akşam üzerinizde balık kokusu sinmiş bir şekilde alıyorum ben sizi. Bu nasıl projedir demişti. Oysa biz keten yağıyla çok çalışma yapıyorduk. Ama bütün bunlar hani sizi rahatsız etmeyecek ve zararsız kokular. Şimdi ben tamamını bu şekilde yapmaya devam edeceğim.